Her geri gider.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne oynasak bilmiyorum.
Her zaman daha fazla
PP. Ne oynasak lan?
Herkes hazır mı?
Bu.
Ne peki?
Ayakkabı.
Ayakkabı. Sağ ol zevkini <laughs> Sen, sıra sende.
Evet, biliyorsun.
Harika kitaplar. Ne? Deni, bu oyunu böyle oynayamazsın dostum.
Neyse oğlum. Ben ne sarma. Neyse ya, siktirin hadi girek.
En sevdiğin yemek gibi eğlenceli bir şey olmalı.
Ama aşk bunların hepsinden daha iyi.
Ama konu bu değil dostum. Eğlenceli olması gerekiyor.
Hadi ama eğleniyoruz. Konumuz bu. Gülümse.
Pekala. Sıradaki soru.
Baba <laughs> oha bana amına koyayım. Ne girdim baba, duydun değil mi?
İyi olacağım.
Öküz gibi geldim amına koyayım. Hadi neyse gerek.
Ben dünyadaki
Amına soktumun FC mobiline. Ya da yok ya.
Yani kaç insan gerçekten aşık olduğunu söyleyebilir?
Lan.
Hayatın aşkıyla tanıştıklarını.
S. Georgia. Georgia.
Bana bir söz vermeni istiyorum.
Georgia.
Bana söz ver, ne olursa olsun herkesten önce
Arkadaşlar siz bu adamı biliyorsunuz mu bak. Videonun her saniyende ses bariyerini bozuyor. Bak böyle yapıyor.
Ve ameliyatı yaptırmanı istiyorum. Neyi bekleyeceksin? Ben de orada olmak istiyorum. Dünyayı tekrar ilk kez duyduğumda orada olmak istiyorum.
Böyle bozuyorum.
Güzel sesini duymak istiyorum.
Eşimize birebir. Seni seviyorum.
Kendi hayaletim mi?
Ben de seni seviyorum bebeğim.
Kolay modda yapalım.
Ne yapmak istiyorsun?
Pix çeker. Kolay modda yapalım. Fotoğraflara girek. Ba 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 ba.
Pekala.
Senin ben tipini sikeyim.
Ben yiyecek bir şeyler Elbette bir şeye ihtiyacın var.
Evet, şey var. Yatağımın altında bir ayakkabı kutusu var.
12 tane yapacağız.
Onu getirebilir misin?
Mikrofon.
Sağ ol.
Ha, buradan. Şöyle yapalım ya. Neyse arkadaşlar gelelim. Şöyle kalın bana. Mikrofon da burada. Ha, bir tane topladık şimdi.
Hey.
Ya amına soktum kablosu neyse.
Yarın gideceğim.
Harika olacaksın.
Bir bok yok burada. Aha.
Şey, hemşire gelecek mi?
Bir bok da çıkmadı. Yani ebesinin ama. Ya gıdıklayıp duruyor ya. Şu amına. Bak böyle böyle oynayıp duruyor.
Roger,
Amına koduğum.
Dayan anne.
Orada da mı vardı? Yok.
o zaman
<gasps> Adamlar alkol içiyor. Çek. Oğlum sen sana hayırdır lan ya. Gevşek.
yalnız mıyız?
Avuçların içine dünyada kerem.
Seni seviyorum.
Bir bok da çıkmadı. Bak.
Şimdi ameliyat birkaç saat sürecek. Sonra bir gece burada kalacaksın. Sizin gibi birkaç yıl duymuş olan hastalar için implant tarafından sağlanan sinyalleri hatırladığınız seslerle ilişkilendirmeyi öğrenmenin genellikle daha kolay yolu olduğunu.
Eski bir siktimin küreği diyecek. Nerede nerede? Ses var amına koyayım. Ha, en yukarıda amına. En yukarıda lan.
Roger. Roger.
Bir bok yok bu odada.
Roger kalk.
Geç şurada.
Roger.
Ne oldu?
Buradan çıkmama yardım et.
Ne?
Sadece birkaç saniyeliğine yapmam gereken bir şey var.
Hop.
Sen delirdin mi? Böyle bir şey yapamazsın.
Roger.
Hop.
Lütfen.
De şuradan da alalım.
Bunu yaptığımıza inanamıyorum.
Ya siktir git.
Orada görüşürüz, tamam mı?
Ne demek istiyorsun?
Önce ufak bir yürüyüş yapmak istiyorum.
Yürüyüş?
Evet, biraz temiz hava almak için.
Dışarısı 15 derece.
İyi olacağım. Kafede görüşürüz, tamam mı?
Koş! Ananı sik. Ananı sikeyim.
Birkaç ay daha var buna.
Son kazanılan parayı bir yığın kullanılmış saçmalığa nasıl vereceksin?
Sen neye harcardın?
Nerede amına koyayım?
Biriktirdim.
Nereye gidiyor bu? Aşağı, aşağı.
Leni? Sen misin?
Aşağı gidiyor gerizekalı.
Senden daha iyi. Berbat görünüyorsun. Ne yaptın ha? Kilo mu verdin?
Aşağı gitti o, çok çok.
Seni bir süredir görmüyorum.
Çok yukarıya gitmemiz lazım. Çok çabuk.
Soğukta sıkı durmalısın, üşütebilirsin.
Çok.
Dışarısı çok güzel. Yaşamak için harika bir gün. İşler nasıl gidiyor?
Umarım gelmez.
Bilirsin, durgun.
Evet.
Yes sir 6.
George, ben bir süre buralarda olmayacağım.
Gerçekten mi? O güzel hanımla güzel bir geziye mi çıkacaksın? Çekici bir kız, gerçekten.
Hayır, hayır, o burada kalacak.
Ha, bu çok kötü.
Dinle, okumakta biraz geri kalabilirim George. Bana biraz dergi stokla, ha?
Ha, evet, elbette. Zamana ayak uydurmalısın. <laughs> Kaç tane istiyorsun?
Bilmem 500 tane.
Ya siktir git, bir bok bile yok. <clears throat> Cin çağıracağım. Cin çıkaracağım. Son kaldı abi, son.
Senin için endişeleniyorum.
Bu gelir şimdi göt. Göt gelir ki buraya.
Aşağıya kadar indi. Koş in.
Sen iyi bir arkadaşsın.
Deli, deli.
Çıkışı bul, kaç abi.
Hadi ama.
Bodrum'da.
Hadi geri gidelim. Acil doktora ihtiyacım var.
Biri Doktor Fraser'ı çağırsın.
Sen delirdin mi? Orada ölebilirdin. Hemen oksijen maskesi takın. Özür dilerim. Biri lütfen onu buradan çıkarsın.
Güzel müzik ama siktir et. Alkol falan filan onun bunun piçi.
Çok üzgünüm.
Çıkışı bulup kaçacağım da amına koyayım.
Sanırım o kadar
Orospu çocuğu burada.
Güzeldi.
Aman da gözüm yok gözüm.
Biliyor musun, senin tedavisi yakında bitecek. Bunu bilmelisin.
Allah'ım varım. Aşağı ineceğim.
Hayır da
Mecbur.
Korkunç görünüyorum.
Gözüm yok.
Dostum. Bunun hasta olduğunu biliyorsun.
Allah'ım varım karşıma çıkmaz.
Ayrıca o kadar da kötü görünmüyorsun. Ama sesin korkunç.
Bodrum'da ananı sikeyim. Sonra. Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.